Kalk ayağa Amr. Bilirsin, senin isteyip de benim veremeyeceğim hiçbir şey yok. Yuda aslanı, ben... ...nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Dostluğumuzu düşün, oradan başla. Mekke'den bazı esirler kaçmış, senin krallığına sığınmış. Esirler geri verilir tabi karşılığında biz de esirlerimizi isteriz. Evet ama aralarında özgür olanlar da var. İsyancılar. İsyancılar mı? Hı hı. Arabistan'da huzursuzluk mu var? Niye bana bildirilmedi? Bunların isyanı din konusunda. Her zaman olmuştur bu. Bütün dinler isyanla başlamıştır. Dünyaya ait olan esirlerin vücutlarıdır. Ancak onlara hükmedebiliriz. Ama ruhları İsa'nın koyunlarıdır. İsa da Tanrı'nın çobanı. Bunlar Hristiyan değil, atalarının dinlerine karşı gelen Araplar. Bir çılgının peşinden koşuyorlar. Peygamber diyorlar ona. Dinlemeden bir şey söyleyemem, ruhlarına zincir vuramam ki. çocukları başlarını yiyecek. Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz? Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz. Hani Muhammed'in mucizeleri nerede Cafer? Eğer peygamber olsaydı gökyüzünü pırıl pırıl yapardı. Allah peygamberlerine mucizeler yaratmak kudreti vermiştir. Biz kullarına bir işarettir bu. Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Bir kitap, okuma yazma bilmeyen birinin yazdığı, Allah'a atfettiği bir kitap. Sanırım onları yeterince dinlediniz. Ben mucizelere inanırım. İsa'nın havarilerinin başına ateşten yapılmış diller koydu Allah. Daha önce bilmedikleri dilleri konuşup anlasınlar diye. Ama ne yazık ki zamanımızda böyle mucizeler yok artık. Sizi yeterince dinledim. Anlattıklarınız saçma. <laughs> Mekke'de cezalandırılıp eziyet çektiğimiz zaman... ...Hazreti Muhammed Habeşistan'a gidin dedi. Adil kralın ülkesidir. Orada kimseye haksızlık yapılmaz. Hak etmeseler cezalandırılmazlardı. İsyan ettiler. Peygamberiniz niye yolladı sizi bana? Çünkü siz de bizim gibi tek bir Allah'ın kitabına inanıyorsunuz. İçinizdeki Allah korkusunun bizi koruyacağından emindi. Bunlarla konuşmak çölde su aramak gibi bir şey. Onları sonuna kadar dinlemek zorundayım. Benim için bir görev oldu bu. Devam et. <laughs> Yıllarca Taştan, tahtadan oyduğumuz putlara taptık. İlahlarımızı kendimiz yarattık. Allah'ın varlığından habersiz yaşadık. Kanunlarımızı insanlar yapıyordu. Allah'tan gelen hiçbir şey yoktu. Zenginler fakirleri unutmuştu. Acıma duygusu bilinmiyordu. Düşene kimse el uzatmıyordu. Allah bizi bunun gibilerin elinden kurtaracak birini seçti. Ona yapması gerekeni öğretti. Bize gönderdi. Hazreti Muhammed'e inanıyoruz. Allah'ın elçisi olarak kabul ediyoruz. Bilmek istiyorum. Dininiz neyi emrediyor? Allah'a inanmayı, yalan söylememeyi, zina etmemeyi, harama el uzatmamayı, zulmetmemeyi komşularımızı kendimiz kadar sevmeyi, yardım etmeyi, bazen bir tebessüm bile yardım sayılır diyor. Kadınlara kötü davranmamayı, yetimlere bakmayı emrediyor. Tahtadan, taştan oyulmuş tanrılardan hayır gelmeyeceğini söylüyor. Dilimize daha fazla dil uzatılmasına tahammül edemeyeceğim. Biz eski bir uygarlığız. Tanrılarımızdan taş ve tahtadan putlar diye söz etmek cahilliktir. Bizim taptığımız şey bir şekil değil. O şeklin içinde yaşayan ruhtur. Bu perestliğin iyi anlaşılmadığı konusunda seninle beraberim. Teşekkür ederim. Şimdi de kadınlar için düşündüklerini anlatsınlar. Allah kadını erkeğe eş olsun diye yaratmıştır. Erkekten farklıdır ama onunla eşit. <laughs> eşit mi? Satın alırız kadınları. Yedirir, giydirir, kullanır, sonra da başımızdan atarız. Hiç kadın erkekle eşit olabilir mi? <laughs> Allah insanı bir kadın ve bir erkekten yarattı. Amr, ...Senin karnında taşıyan anaya saygın bütün kadınlara yansımalı. Onun bir tek Allah'ından bu kadar güzel sözler çıkarken sizin 300 tanrınızın dilimi tutuldu. Allah daha önce de konuştu insanlarla. İbrahim, Nuh, Musa, İsa aracılığıyla. Şimdi de Hz. Muhammed'i seçtiyse niye şaşmalı buna? Bu isimleri kimden öğrendin? Hepsinin Kur'an'da yeri var. Muhammed'i çocukluğundan tanırım. Koyunlara bakan bir yetimdi. Ne çıkar İsa da marangozdu. İsa'nın sözleriyle sizin Muhammed'inizin sözleri... ...aynı lambadan çıkan iki ışık gibi. Hayır, yalan söylüyor. Onlar İsa'yı inkar eder. Üç tanrıya taptığınızı söyler. Baba oğul ve kutsal ruh! İsa için neler düşünüyorsunuz, söyle! Allah'ın oğlu değildir diyorlar. İsa, Allah'ın oğlu olamazmış! İsa'yı anlat bana! Peygamberimizden öğrendiklerimizi tekrarlayabilirim. Allah kutsal ruhunu Meryem adlı bir bakirenin rahmine düşürmüş. O da Allah'ın peygamberi olan İsa'yı doğurmuş. Bakın Allah'ın oğlu değil diyor. Sizin mucizeniz... ...Kur'an-ı Kerim... ...İsa'nın doğuşunu nasıl anlatıyor? Kelime kelime tekrarlayayım. Gel. Yaklaş. Kur'an-ı Kerim'de Meryem'in hikayesi şöyle anlatılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem ailesinden ayrılıp doğuya gitti. Biz de Cebrail aleyhisselam'ı ona gönderdik. Cebrail Meryem'e insan şeklinde göründü. Meryem Allah'a sığındığını, Allah'tan korkuyorsa ona dokunmamasını söyledi. O zaman Cebrail aleyhisselam... ...ben Rabbinin elçisiyim... ...sana tertemiz bir erkek çocuğu hediye etmek için gönderildim dedi. Meryem ise, benim nasıl oğlum olabilir... ...bana insan eli dokunmadı... ...ben kötü bir kadın değilim deyince... ...Rabbin böyle istiyor dedi... ...onu kudretimizi gösteren bir rahmet olarak yaratacağız. Sadakallahülazim. sizinle bizim aramızda büyük bir fark yok ancak şu çizgi kadar önüme altından dağlar yığsam teslim etmem onları ülkemde dilediğiniz kadar kalabilirsiniz barış içinde yaşayacaksınız Allah'ın lütfu hiçbir zaman üzerinizden eksik olmasın.